Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde alacak verecek meselesinin yüzünden çıkan silahlı ve sopalı kavgada iki kişi yaralandı.
Edinilen bilgilere göre kavga Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Akaba Mahallesi İpekyol Bulvarı'nda meydana geldi. İddiaya göre iki grup arasında alacak verecek meselesi yüzünden tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek silah ve sopaların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Meydana gelen kavgada iki kişi yaralandı. Yaralılar çevredeki vatandaşlar tarafından çağrılan yüz on iki acil sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili emniyet ekipleri inceleme başlattı.